Kaç yılında yapılmış bu cami? Yeni. Ya şeyi sorun ben, köyde e, köyde hiç şey var mı ya? Sevgili izleyenlerim, biz Alapelit köyündeyiz. E, Alapelit köyüne benim ilk gelişim. E, şu an muhtarımızla birlikteyiz. Muhtarımızla biz dertleşeceğiz tabii ki. Köyümüzün eksiğini, gediğini öğreneceğiz. Ancak şöyle bir merkezinden şöyle bir tanıtalım. E, şurası köyümüzün e, odası, konağı, odası. E, içerisinde neler teşkil ediyor orayı muhtardan e, ne yapacağım? Alacağım ben. E, burası camimiz. E, cami çok hoşuma gitti. E, minaresi, minaresi çok çok güzel minaresi. Efendim, e, bakalım daha da neleri var? Bir göreceğiz eski kültürel.
Minareyi tam almadı.
Şurada mezarlar var. Nedir bilmiyorum ama. Zade, Nuhzade. Şimdi e, camimizin yapılış tarihi burada e, ben göremedim.
İkinci cami ama.
Kaç yılında yapıldı?
Bu bin iki yüz Hicri takvimi olarak bin iki yüzlü yıllar.
Şimdi öyle anlıyorum ki bu eski caminin kitabesi.
Kitabı olarak eski cami.
Eski caminin, evet.
Ama yenilediler maalesef bunu.
Maalesef eskisi mi güzeldi? Sizi bir tanıyalım.
Ya onun, ben Pazakburun'da dövmüş, doğmuşum.
Köyün eşrafından. Nerede?
Pazakburun'da burada doğmuşsun.
Doğmuşsun.
dört yaşında Ankara, on altı yaşında Almanya. Tekrar vatan hasretine dayanamadık. Geldik buralara yerleşeceğiz.
Yerleşmedin daha.
Ee, kolay değil.
Ee, yerleşti.
Ee, seyyahız, seyyahız da o kadar olmaz.
Yerleş artık.
Yani bak Ankara, Almanya, dolan yer. Şimdi bir de Özbekistan'a gideceğim. Belki orada yaşayacağım.
<laughs>
<laughs>
Peki bana bir köyü değerlendir. Hadi Pazakburnu bana bir değerlendir. Ben Pazakburnu'na yeni geldim.
Pazakburun, Pazakburun, Pazakburun tarihinde çok itibarlı ulema zevattan müteşekkil bir cemaati varmış.
Öyle anlat ki ben tanıyayım. İsim ver.
Ee, Hacı Ahmet derler. Ben burada büyümedim ya.
Hı.
Fazla detaylı anlatamam. Hacı Ahmet, Molla Hacı Ahmet. Kabri burada.
Şehit meyit var mı sizin buralarda? Sahabe var mı?
Ee, sahabe yok ama ben Almanya'da bir camiye gittim.
Şehidiniz?
Erzurumlu bir zat vardı.
Hı.
Ben Pazakburunluyum deyince sen dedi Hacı Ahmet'in memleketinden misin? Ta Erzurum'da namı var onun.
Güzel. Teşekkür ettim.
İyi yakaladın.
Teşekkür ettim.
Muhtar hele gel, gel kardeş bak. Ulema çokmuş sizin burada. Şimdi gel bakalım. E, şu içeride iki tane üç tane mezar var. Caminin şeyine alınmış.
Evet.
E, kim olduğunu sormakta bir mahsur var mı?
Vallahi ben bilemiyorum kim olduğunu da Nuhzade diye yazıyorlar oraya.
He zade şimdi, o zat, şimdi caminin içerisine alınmışsa önemli bir şahsiyettir babından sordum.
Şimdi bizim duyduğumuz, bize gelen şeye göre caminin yerini veren, camiyi yaptıranlar eski şahıslar olduğu belirlendi.
Hı. Hmm, İlla ki bir şey vardır. Evet. Yukarı Çoruh Havzası. Çeşme mi oradan yapılmış muhtarım? Ya caminiz e, gerçekten çok güzel büyük bir cami. Şimdi içerisine de gireceğiz ama orayı ışıkları yakıp gezebiliriz. Gel şöyle köyü turlayalım seninle. Şu köyü bir Pazakburunlara tanıtım ben. Ee, neyiz var? Mesela burası neymiş? Eski lavabolar mı?
Eski de lavabolar eski.
Lavabolar öyle belli ki. Öyle belli ki.
Bölgede yokken cami yapıldığı zaman bunlar da
Evet. Eski caminin mi? Eski cami nasıldı eski cami? Ahşap mıydı?
İçi ahşaptı caminin.
Üstü ahşap mıydı?
İçi ahşaptı.
İlla ki ahşaptır. İlla ki ahşaptır.
Üstü ahşaptı, evet.
Eski hep ahşap.
İlla ki ahşaptır.
Ama duvarları taş.
Muhtarım hele bu tarafa doğru gel gidelim. Bir yandan da ben sorum sen cevapla. Köyümüz kaç hane? Merkezi köy dendi.
Bayburt'un merkezi köyü şu anda aşağı yukarı yetmiş hane, kışında kırk iki haneye kadar.
Merkezilikten düşmüş.
Yok, merkeze bağlıyız da.
Yok yok o, o şekilde de, merkezi o anlamda demedim ben. Merkezi derken ee, nedir? Merkeze çevre köylerin merkezi köyü yani e, şey köy.
Evet.
Durak köy. Evet muhtarım hangi taraftan gezdireceksin beni?
Camiye gidelim ilk önce.
Önce mahalleye gezek. Köyü gezek. Çünkü kararacak birazdan gezemem. Heh. Önce köyü şöyle bir cadde, sokak bir gezelim. Bir bakalım ne var ne yok. Hayvan sayımız nedir muhtarım? Ha burada o köy konağınız, lavabolar, üstlerde mutfak ikinci kat mı?
Burası köy konağımız. Lavabo altı. Mutfak e, camının altında, yatak odası, şey, konak, üstünde oda.
Ha, oturma odası.
Oturma odası. Evet.
Cenazede şurada burada güzel.
Cennet. Burada muhtarlık.
Güzel. Kaç yıllık muhtarsın?
Daha üç sene oldu. Yeni dönem.
Yeni dönem.
Hı hı.
Daha tıfılsın. Tıfılsın. Çok eskilerden mi aldın? Yani tecrübelilerden mi?
Yok. Bir dönem yapmıştı, aldık.
He. E peki ne düşünüyorsun köy hakkında? Şimdi bir şeyler, bir planın, projen, bir şeyin var mı? Ne yapacaksın köye? Yeni, şimdi yeni muhtarsın. İlla ki hedefinde bir şeyler vardır.
Vallahi hedefimizde şu anda bir şeyler yaptık. Yapmaya da devam ediyoruz.
Ne yaptın mesela?
Ee, köyümüzde yemekhane yoktu, onu yaptım.
Tamam.
Mutfaklı güzel. Yolları yapıyoruz yeniden, değiştirdik.
Güzel.
Evet. Şu asfaltı yeni yapmışsın galiba, şeyden aşağı inen asfaltı.
Evet. Evet.
Ana gelişiniz orası mıdır? Aşağı
Ana yolumuz orası, aşağıda da yolumuz var. Sorgu.
orada asfalt.
Orada asfalt, evet.
Şeye iniyor o şeyin köyüne. Selamünaleyküm.
Ah bunusa.
Ya bak ne güzel taş taş evler var sizin burada.
Evet, evet.
Bak şu
Bu arkadaş Bayburt gazeteci.
Hangi hafta?
çekimden sonra diyeyim. Şu, bu taş evler bayağı eski. Şey taşı.
Evet, eski.
Taşı bu taş sizin buradan mı çıkar bu? E, traverten taştır.
Bir, bir kısmı buradan çıkıyor, bir kısmı başka yerden gelmiş.
Bak orada da var. O bayağı şu şunlar eski olmalı.
Evet, eski bunlar, eski yapılar.
Evet. Köylerimize apartman girdi mi köylerimizin köylerimizin şekli bozuluyor.
Hem de dört kat.
Ne olursa olsun vallahi köye o, o onlar hemşerim köye yakışmıyor. Bak köye yakışan şunlar. Şunlar köyümüze yakışıyor. Ben öyle diyeyim. Heh. Evet köylerimiz ee, yazın çok aşırı göç alıyorsun öyle muhtar?
Yazın alıyoruz, evet, göç çok geliyor yazın.
Çok geliyor. Çok geliyor. Şimdi bura ben merkezi köy biliyorum Alapeli'de, e, bu bölgenin yoğun köylerinden.
Şu anda yoğun köylerini, bu bölgenin en büyük,
Geri dönelim muhtar, galiba köyün sonu.
evet,
He, köyün sonu.
şu
Bakıyorum eski eski taş binaları sizin bayağı fazla ya.
fazla, evet.
Ören mören böyle bir sıkıntılı şeyiz var mı muhtar?
Yok, öyle bir,
Mesela yıkılması gereken, hani özel idareden destek alacağız.
yok, öyle bir sıkıntımız yok.
Yoktur. Eski evlerimiz derli toplu. Mesela şimdi bu türleri demeyelim de şu, bak şimdi şurası.
Evet.
Bak çok derli toplu, güzel ustalıkla yapıldığından derli toplu kalmış ama boş herhalde.
Ee, sahipleri yazın geliyor. Şu anda yoklar burada.
He.
Dışarıda.
Evet.
Ee, okullar açıldığı için kimse kalmadı.
Hmm.
Gittiler.
Demek kırk hane he. Daimi şeyiz. Hayvan durumumuz nedir muhtar?
Hayvan durumumuz aşağı yukarı dört yüz hayvanımız var.
Kırk haneye.
He.
Güzel. Küçükbaş hayvan da var mı köyümüzde?
Küçük, küçük baş hayvanımız üç yüz üç yüz elli civarında küçük baş hayvanımız var.
Güzel. Biraz az.
Evet, küçük başı yeni devletin e, şeyinden
Öyle değil mi? Hmm, he he he. Oradan şey yaptı. Evet. Güzel. Muhtar. Güzel. Köyde köylü gibi oturmak güzel bir şey. Önemli bir şey. Tabii canım yani. Köyün derdini niye çekelim? Yoksa.
Ee, siz orman köyü sayılır mısınız muhtar?
Evet, biz orman köyüyüz sayılırız.
Orman köyüsünüz öyle.
Aşağı yukarı
He, buradaki şeyleri gördüğümden şey yaptım. Zaten üstler yukarı. E, bu e, kavak yanına gitmeyelim. Bu yol geldiğimiz güzergah size mi ait?
bize ait, evet.
Orman köyü. Or He, tabii.
Sağ tarafı, geldiğiniz güzergahın sağ tarafı Kavak yanı, sol yolda.
Allah razı olsun. Orada iki tane güzel çeşme yapmışlar.
Bunlar bize ait.
Ee, evet. Size ait de o iki çeşmede.
Evet, bize ait.
Güzel çeşmeler. Muhtarım. A, burada bir e, camimizi çekelim. Şimdi camimizi e, Karaveliler mi yaptılar?
Garaveliler sadece minaresini yaptı.
Minaresini yaptılar.
Minareli yapmışlar. Ee, bin dokuz yüz seksen dörtte mi seksen üçte mi o civarlarda yapmışlar.
Hmm. seksen. Ha. Güzel minare olmuş. Gerçekten güzel olmuş.
Camımızın taşını, şey, beton armasını köylülerimiz yaptı.
Kap, kablama.
Taşını da hopurlu bir arkadaş yaptı, usta yaptı.
Hmm. Gel şimdi içeriye girelim camimize.
Camımız bin dokuz